İlgi içsel bir şeydir. Bazen kişinin ilgiye ihtiyacı olabilir. Burada karşı tarafı ilgi versin diye darlamak bir bozukluktur. İlgisiz kaldığı, çocukken ilgisiz kaldığı anılara kişi temas edebilir. Kendime bugün ne yaparsam ilgi vermiş olurum diye sorup zihnine gelen ilk yanıtı uygulayabilir. Bazen bireyler ilgi alabilmek için işte toplumun uygun gördüğü rollere ve kimliklere bürünür. Bu aslında kişinin gerçek benliğini zedeleyen bir durumdur. Çünkü gerçek kimliğe ulaşması engellenir orada. Yani toplumun beğendiği rollere bürünür. Sırf ilgi alabilmek için. O yüzden gerçek kimliğinize eğer ulaşmak istiyorsanız kendi kendinize ilgi vermeyi deneyimleyebilirsiniz. İlgi içsel bir şeydir. Yani işte karşı tarafın verdiği ilgi yine sizin ihtiyacınızı tam olarak karşılayamayabilir. İşte atıyorum benim 80 birim ilgiye ihtiyacım var. Karşı taraf 10 birim veriyor. O zaman 70 birimini kendi kendime verebilmeyi geliştirebilmem lazım. O da dediğim gibi içsel çalışmalarla, çocukluk çağında ilgisiz kaldığım travmalarla çalışmakla mümkün. Bir de güncel yaşamda ben bugün kendime ne yaparsam ilgi vermiş olurumla mümkün. Kendinize ilgi verdiğiniz, kendinize daha çok temas ettiğiniz günler diliyorum.